Arkadaşlar bugün sizlerle beraber EYES korku oyununun ikinci bölümünü çekeceğiz demiştik. Çekeceğiz dedik. Sözümüzü tutarız tabii ki de. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi uzatmadan başlayak biz. Bir dakika, bir şeyi seçelim. Oyna. Ses açayım. Ses yok. Tamam. Şu yirmi tane şeyi toplayacağız. Şu an bizde iki tane var. Kör değilsiniz tabii. Alayım. Hemen bakmayak, biriktirek. Şuraya falan bakak. Aha var şükür. Lan. Şunu alayım. Lan al şunu. Hay. Aha. Ne oluyor lan? Geliyor mu? Bize geliyor lan. Neyse bekle, ben odadayım ya. Bir şey yapamaz adam. Bok yapar. Gider. Ya artık çık ya. Bakıyorum lan. Ödüm koptu ya. <laughs> Ödüm koptu. Ya ben böyle oyunun var ya, bir dakika ya. Altıma yaptım ya. Bir dakika, reklam var. Ben durduruyorum videoyu. Evet, geriden yaptık. Ya bunun bir tane ayarları oluyordu. O nerede ya? Bir dakika, zor. Biz neyde oynayalım? Kolayda oynayalım ya. Bize göre değil bu. Wow, o ne? Ya şu Ponçnik olsa var ya. Ponçnik ne ya? Buna canavar. Neyse.
Aa heh, işte bunu istiyordum ben. Bu ne oğlum, her şey kilitli ya. Ha bak ben bunu istiyorum. Çifte bela istiyorum asıl ben ama ben bunu alayım. Tamam, ne olsun? Kolay olsun. Başla. Bir dakika, ben bunu bir yapıp geliyorum arkadaşlar. Durun. Evet yaptım arkadaşlar. Gayet güzel canavar. Benden güzel canavar yoktur. Devam et. Bir dakika daha, ben odadaki şeyleri almayı unuttum. Yok ki zaten. Hiçbir şey yok. Bir de şuraya bakayım. Tamam, o alt katta. Tipe bakalım. Hala alt katta, bekle. Ben niye harcıyorum ki bunları ya? Aa bu sefer on iki tane toplayacağız, tamam. Bir dahakine zor modda oynayacağım arkadaşlar. Bana ne? O genç de hala mutluysa bana ne? Ne yapabilirim? Ne? Ha, o uçan kafanı buraya alıp buraya atıp sifonu çekerim he. O kadar video uğraşıyoruz, hiç kimse izlemiyor. Sadece iki saniye, iki dakikasını izliyor o kadar ya. Anne! Anne! Dur.
Şurada kalsın. O altı dakikadayız tam. Sus lan. Yardır. Ne? Ne oluyor lan? Bak oyunda var ya. Oy güzel beslenme. Hadi lan çok az kaldı. Sadece yedi tane kaldı. Lan. Bismillah. Nerede o? Kaçayım mı? Nereden geliyor? Lan nereden geliyor? Şuraya gireyim ya, ben ne yapıyorum? Girme lan. Sesi full almıyorum. Zaten bana full geliyor ses. Diğerinde kulaklıkla oynayacağım. Hiç korkmadan zor mod oynayacağım. Fare zehiri. Fare zehirini ne yapayım ben? Oğlum ben oyun acayip kastı az önce. Nerede o? En altta galiba. Ya en altta kaldı şimdi diğer şeyler ya. Ne alayım ben? Ben senin gözünü... Hadi ya git artık.
Tam üst katta gitti. Koş. Yardır yardır yardır. Koş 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 koş. Yok. Kolay modda herkes bitirir zaten. Ben ne havalanıyorum. Son iki tane. Geldi mi? Ne lan? Hayır. Ama bu da alt katta. Nerede geliyor? Oğlum! Oha, kafaya bak. Bakayım. Kendime bakacağım. Dur bir dakika. Tipe bak lan. Çıkış nerede? Dur, çıkış üst kattaydı. E, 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 e. Bak asla beni yakalıyordu. Ha. Eğleniyormuş. Hayır. Neden eğleneyim ki? Bir... O eğleniyor benimle. Ben neden eğleneyim? Ben korkuyorum ya. Lan dur, telif yer. Te- Teliften falan anlamıyorum vallahi ama telif yer dedim. Git. Ya şu çarkili. Lan iyi çocuk ne? Bu, bu hiç iyi çocuğa benzemiyor. Kum havuzu ne? Aa, kaç lan? Bu kadarlık yeter aga yani. Ama sizinle Stumble Guys oynayacağım diğer videoda arkadaşlar. Onu da bakmayı unutmayın. Bakmayanın ağzına bom girsin. Hadi bay bay.